Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Bilim insanları, elmaslarla ilgili gerçekleştirdikleri çalışma sonucunda daha önce eşine rastlanmayan bir mineral buldu. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ünlü Çinli jeofizikçi Ho Kwang Dave Mao'nun liderliğinde yürütülen çalışmalarda, yerin altı yüz altmış kilometre derinliğinde iyi elmas bulundu ve derhal hemen incelemeye alındı. İncelemeler sonucunda herkesi heyecanlandıran gerçek ortaya çıktı. Elmasın üzerinden çıkan mineral, yüksek basınçlı kalsiyum silikat perovskitin ilk örneği olarak kayıtlara geçti. Dünyanın endemik kısımlarında yalnızca yüksek basınç ve yüksek sıcaklıklar altında oluşan kristal yapıya sahip elmastaki bu keşif, böylece tarihe geçti. Bilim insanları, aynı yerde benzer minerali bulmak için bir çalışma gerçekleştirdi ancak benzerine ne yazık ki ulaşılamadı. Çalışmalara öncülük etmesi nedeniyle minerale aynı zamanda profesörün de ismine atıfta bulunularak, Davemaoite denildi. Minerali inceleyen Uluslararası Mineraloji Birliği elması ve mineralin kayıtlara geçirilerek, onaylandığı bilgisini de duyurdu. Bu ve bu tarz haberlerden, anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.